Doğanın en etkileyici yaratıklarından biriyle tanışmaya hazır mısınız? Karşınızda kasuar, dünyanın en tehlikeli kuşu. Bu muhteşem kuş, sakin görünüşünün altında inanılmaz bir güç saklıyor. Özellikle bacakları. Düşünün ki tek bir tekme darbesiyle yetişkin bir insanı bile yere serebilecek kadar güçlü. Bilim insanları bu olağanüstü gücün sırrını çözmek için yıllardır araştırma yapıyor. Kasuarın bacak kasları ve kemik yapısı doğanın mühendislik harikalarından biri. Bu güçlü bacaklar sayesinde saatte elli kilometre hıza ulaşabiliyor ve bir buçuk metre yüksekliğe zıplayabiliyor. Yani tam bir doğa harikası. Peki sizce doğada başka hangi hayvanlar süper güçlü bacaklara sahip? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Daha fazla ilginç hayvan videosu için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.